Bilgi ağacı sağlıklı bir kişiliğin işaretlerini sunar. Sağlıklı bir kişiliğe sahip olmak, tatmin edici bir yaşam sürmek için şarttır. Bireylerin yaşamın zorluklarıyla başa çıkmalarını, anlamlı ilişkiler kurmalarını ve hedeflerine ulaşmalarını sağlayan özellik ve davranışların birleşimidir. İşte sağlıklı bir kişiliğin bazı işaretleri. Sağlıklı kişiliğe sahip bireylerin hayata olumlu bakış açısı vardır. Yaşamın zorluklarını aşılmaz engellerden ziyade büyüme ve gelişme fırsatları olarak görme eğilimindedirler. Zor zamanlarda sebat etmelerini sağlayan bir iyimserlik ve umut duygusuna sahiptirler. Sağlıklı kişiliğe sahip bireylerin özgüvenleri yüksektir. Olumlu bir öz imaja sahiptirler ve kim oldukları konusunda rahattırlar. Başkalarının onayını aramazlar. Bunun yerine kendi içsel değer duygularına güvenirler. Sağlıklı kişiliğe sahip bireyler kendilerinin farkındadır. Kendi düşüncelerini, duygularını ve davranışlarını iyi anlarlar. Eylemleri üzerinde derinlemesine düşünebilir ve gerektiğinde değişiklik yapabilirler. Sağlıklı bir kişiliğe sahip bireyler anlamlı ilişkiler kurabilir ve sürdürebilir. Empatiktirler, şefkatlidirler ve başkalarıyla etkili bir şekilde iletişim kurabilirler. Ayrıca sağlıklı sınırlar koyabilir ve başkalarının sınırlarına saygı duyabilirler. Sağlıklı kişiliğe sahip bireyler dayanıklıdır. Aksiliklerden ve başarısızlıklardan sonra toparlanmayı bilirler ve cesaretleri kolay kolay kırılmaz. Güçlü bir amaç duygusuna sahiptirler ve zorluklar karşısında bile hedeflerine odaklanmayı sürdürebilirler. Sağlıklı bir kişilik geliştirmenin tek seferlik bir olay olmadığını, çaba ve kararlılık gerektiren sürekli bir süreç olduğunu unutmamak önemlidir. Sağlıklı bir kişilik geliştirmenin bir yolu, kendine fiziksel, duygusal ve zihinsel olarak bakmayı içeren kişisel bakımı uygulamaktır. Bu, yeterince uyumayı, sağlıklı beslenmeyi, düzenli egzersiz yapmayı, farkındalık uygulamalarını ve gerektiğinde destek aramayı içerebilir. Sağlıklı bir kişilik geliştirmenin bir başka yolu da neşe ve doyum getiren faaliyetlerde bulunmaktır. Bu, hobileri takip etmeyi, gönüllü olmayı, sevdiklerinizle vakit geçirmeyi ve ulaşılabilir hedefler belirlemeyi içerebilir. Bu aktiviteler bireylerin amaç ve başarı duygusunu hissetmelerine yardımcı olabilir. Bu da hayata olumlu bir bakış açısına ve sağlıklı bir özgüven duygusuna katkıda bulunabilir. Son olarak, profesyonel yardım almak, sağlıklı bir kişilik geliştirmekte zorlananlar için de faydalı olabilir. Danışmanlık, terapi veya koçluk, bireylere öz farkındalıklarını, iletişim becerilerini ve dayanıklılıklarını geliştirecek araçlar ve stratejiler sağlayabilir ve bu da sonuçta daha tatmin edici bir hayata yol açabilir.
Sağlıklı bir kişilik geliştirmenin herkese uyan tek bir yaklaşım olmadığını anlamak önemlidir. Herkesin kendine özgü güçlü ve zayıf yönleri vardır ve yaklaşımı bireysel ihtiyaçlara göre uyarlamak önemlidir. Üstelik sağlıklı bir kişiliğe sahip olmanın, bireyin zorluklara karşı bağışıklılığı olduğu anlamına gelmediğini de unutmamak gerekir. Hayat tahmin edilemez ve herkes aksilikler ve başarısızlıklar yaşar. Ancak sağlıklı bir kişiliğe sahip bireyler, bu zorluklarla başa çıkma ve onlardan geri adım atma konusunda daha donanımlıdır. Sonuç olarak sağlıklı bir kişiliğe sahip olmak, tatmin edici bir yaşam sürmek için çok önemlidir. Bireylerin yaşamın zorluklarıyla başa çıkmalarını, anlamlı ilişkiler kurmalarını ve hedeflerine ulaşmalarını sağlayan özellik ve davranışların birleşimidir. Pozitifliği, öz saygıyı, öz farkındalığı, güçlü ilişkileri ve dayanıklılığı geliştirerek bireyler sağlıklı bir kişilik geliştirebilir ve amaç ve tatmin dolu bir yaşam sürdürebilirler. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olun. Bildirimler için zil simgesine basmayı unutmayın.